Ay, ah, ah! Ne yapıyorsun? Kızım yandın mı?
Yandı. Böcek vardı, böcek.
Ya sen delirdin mi ya?
Özür dilerim. Böcek vardı.
Kızım yandın mı? Yandın mı? Karnına bir şey oldu mu?
Yok. Kafayı mı yedin sen?
Böcek vardı.
Ya ne böceği?
Örümcek vardı, üstüne yürüyordu. Isırmasın diye.
Ne örümceği? Bu ev her gün siliniyor.
Ya
Ne örümceği? Hadi gidin değiştirin üstünü.
Ya yardım edeyim.
Ya dokunma! Dokunma, yanıyordum ya. Gel canım, gel.
Hadi hadi yavrum değiştir üstünü.
Doğa, çok özür dilerim.
Bir şey olacak.
Şöyle tut.
Doğa.
Gel canım. Manyak ya.
Hay Allah'ım kızım sen kendinde misin?
Kendimdeyim. Böcek vardı, böcek.
Ay hasbinallah. Hayat.
Efendim abla.
Hayat gel gel Allah aşkına sil şuraları.
Hayırdır? Hayırdır, ne oldu abla?
Nilay Doğa'ya yastıkla vurdu.
Tövbe estağfurullah.
Ay şimdi Doğa da ona bir şeyle vurulacak. Al başına belayı ondan sonra. Bir gün huzur yok yani şu evde.
Allah'ım. Ne olur affet beni. Ne olur. Ne yaptım ben, neler düşündüm. Ya Doğa'ya ya bebeklerine bir şey olsaydı. Allah'ım ne olur affet.
Kendine geldin mi kızım?
Ben zaten kendimdeyim anne.
Nilay sen ne yaptığının farkında mısın? Kızın elinde sıcak çay varken yastıkla vuruyorsun. Ya bir şey olsaydı ya yansaydı. Ya bebeklerine bir şey olsaydı korkudan.
Bir anda refleks oldu anne. Üzerinde böcek vardı, yürüyordu. Ben de ısırmasın diye şey ettim.
Ne böceği Nilay? Nasıl bir böcekmiş bu da bir tek sana gözüküyor kızım.
Demek tek ben dikkat etmişim anne.
Allah'ım yarabbim. Bana bak, bana bak sen artık çok olmaya başladın. Ayağını denk al.
Yani iyilik yaptım, suç oldu.
Yapma, yapma böyle iyilik olmaz.
Özür diledim. Ne yapayım anne, ayaklarına mı kapanayım?
Bana bak sen hala bu kadınla görüşüyor musun?
Hangi kadın?
Şu Merve midir nedir?
Yo, görüşmüyorum.
Aman sakın, sakın bak başımıza bir iş getirirsin.
Ne gelecek anne, siz de taktınız bu kadına.
Git Doğa'dan özür dile.
Diledim ya anne.
Bir daha dile. Haşlıyordun kızı.
Tamam, birazdan giderim anne.
Abi.
Fatih.
Toplantıya gidiyorum. Gelecek misin?
Ha yok, ben Sönmez anneye yardıma gideceğim ama benlik bir şey varsa kalayım.
Yok yok abicim yok. Sen bak keyfine.
İyi tamam.
Ha abi sana ne diyeceğim? Sen bu tekne işini ne yaptın?
Kaporayı verdim.
Yok canım.
Vallahi dur bak göstereyim sana.
Göster bakayım. Vay.
Nasıl?
Çok güzelmiş ama.
İkinci el ama çok temiz.
E ne diyelim abi, Allah hasadıyla kullanmayı nasip etsin.
Amin kardeşim, sayende biliyorsun borcum borç.
Abi şöyle konuşma ne olur ya. Borç falan yok.
Olsun olsun olsun. Nilay'a da daha bir şey söylemedim. Bütün işlemler bitsin ondan sonra söyleyeceğim.
Hayırlısı abi.
Sonra da inşallah ilk tatilimiz birlikte olur.
Beraber olur abi tabii. Niye olmasın?
Tamam. Hadi kolay gelsin sana.
Hadi hayırlı günler.
İyice kafayı yedi bu.
İnanamadım ya. Bir de böcek diyor, bir şey diyor.
Nilay böyle değildi. Sen geldikten sonra dengesizleşti. Kıskanıyor seni.
Ya tamam. Onu anlıyorum zaten Nursema da ben ne yapayım? Tanıştığımız günden beri bütün terbiyesizliklerine, laf sokmalarına, hadsizliklerine sustum zaten. Ama bu kadar da fazla ya.
Haklısın. Bakma o da çok üzüldü.
E bir zahmet. Üzülsün.
Gelebilir miyim?
Doğa, bak çok özür dilerim. Bilerek olmadı.
Nilay, senin benimle derdin ne?
Bir derdim yok. Ne derdim olacak?
O zaman benimle uğraşma.
Uğraşmaya gelmedim. Özür dilemeye geldim.
Nilay, sen artık özür dilenecek bir şey yapma.
Siz ikiniz sürekli beni dışlıyorsunuz. Odaya kapanıp benim arkamdan konuşuyorsunuz. Bir günde gelip gel bizimle otur Nilay demediniz. Görünmezim resmen bu evde. Siz beni dertsiz mi sanıyorsunuz?
Nilay, bir derdin varsa gel anlat, konuşuruz. Davet mi bekliyorsun?
Size yaklaşılıyor mu Doğa?
Nilay abartma istersen.
Nilay abartır. Nilay saçmalar. Doğa, ayrıca ben seni yakmak istemedim, tamam mı? Hayatını kurtardım, haberin yok.
Özür mü diledi? Dayak mı attı?
Böcekten mi hayatımı kurtarmış ben anlamadım.
Ay ne bileyim Doğa, ben de anlamadım.
Ay, üzüldüm de ama.